Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Kazanım kavrama testlerini çözüyoruz. 10. sınıftayız ve 7. testteyiz arkadaşlar. Elektrik ve manyetizma konusundan yolumuza devam ediyoruz. Evet, bakalım sorulara. İç direnci önemsiz üreteçle kurulan şekildeki devrede üreticinin gerilimi 20 volttur diyor. Ampermetrenin gösterdiği değer kaç amperdir diye sormuş arkadaşlar. Buradaki olay şu. Biz burada bir kere harflendirme yöntemiyle devreyi şöyle bir düzgün hale getirelim. Mesela şuraya K harfi verelim. Buraya da L harfi verelim. K'yı devam ettirdiğimizde şöyle K, K olsun. Ondan sonra K gidemiyor. Sonra L'yi de ilerletemiyoruz dirençlerden dolayı. Şuraya da o zaman M harfi verelim. O zaman sistem K'da başladı, L'de bitti arkadaşlar. Ondan sonra da arada da M harfi var. KM arasında şuradan 12 yazalım. Ondan sonra başka var mı KM arasında? Bir 12'miz daha var. Sonrasında başka KM arasında yok. KL arasında arkadaşlar ne var? 10 ohmluk direnç var ve burada da ampermetremiz var. Tamam, bunu da yazdık. LM arasında da arkadaşlar, ML arasında daha doğrusu 4 ohmluk direnç var. Başka da bir şey yok. Şimdi 20 voltluk bir üreticimiz vardı devrede. O zaman buradaki ilk başta bir eşdeğer direnç hesabı yapalım. Şu 12'ler 6 yapacak. 6 ve 4 birbirlerine seri bağlı olduğundan dolayı üst kol 10 ohm olacak. Burada da yine 10 ohmluk bir direnç var. O zaman ampermetrede gösterilen değer 20 voltluk bir üreteç olduğundan dolayı devrelerdeki paralel ya da paralel devrelerdeki de gerilimler arkadaşlar 20 volt olacak. Yani buradan geçecek olan akım 2 amper, buradan da 2 amper akım geçecek. Hatta buralardan birer amperlik akımlar geçecek diye söyleyeceğiz. Ve ampermetre üzerinden geçen akım da 2 amper olur diyebiliriz. İç direnci önemsiz üreteçle kurulan şekildeki devrede ideal ampermetrenin gösterdiği değer 2 amperdir diyor. Buna göre üreticinin gerilimi EMK'sı kaç volttur diye sormuş arkadaşlar. Şimdi buradan 2 amperlik akım geçiyormuş arkadaşlarım. Bir kere hani bunlar birbirlerine paralel bağlı olduğundan dolayı potansiyel farklar eşit olacak. O zaman da 6 çarpı 2'den yukarıdaki volt 12, buradaki de 12 olması için buradan da 1 amperlik akım geçecek. Ve bunların da toplamı buradan akım olarak 3 amper akım geçecektir. Peki şimdi şu yukarıdaki, yani şu paralel bağlı devredeki potansiyel 12 volt. Ondan sonra buradaki devrenin de 12 volt olacak. O zaman bu 12 artı 12'den 24 voltluk bir total potansiyel var. Bu potansiyel de arkadaşlar üreticinin EMK'sına eşit olacaktır. O yüzden cevabımız 24 olur. İç direnci önemsiz üreteçle kurulan şekildeki devrede voltmetrenin gösterdiği değer kaç volttur demiş. Şimdi bakalım arkadaşlar, 42 voltluk bir üreteç var. Ondan sonra burada ne olacak?
Mesela harflendirme yaparsak K harfi, K harfi, K harfi verirsek burada da K harfi olacak, burada da K harfi olacak. L desek burada gördüğünüz gibi tüm sistem arkadaşlar birbirlerine paralel bağlı oldu. Yani 3, 3, 1 oldu. Yani bunlar birbirlerine böyle paralel bağlı ve voltmetre de arkadaşlar paralel bağlı. Yani o zaman da arkadaşlar şöyle de 42 voltluk bir gerilim var. Voltmetre burada 3, 3, 1. Bunları yazmaya bile gerek yok. Hepsi birbirine paralel bağlı olduğundan dolayı voltmetrenin gösterdiği değer 42 volttur diye söyleyebiliriz. Ampermetreden geçen akım kaçtır diye sormuş. Şimdi yine harflendirin arkadaşlar, içiniz rahat olsun. Şuraya mesela artının olduğu yere K, bu tarafa da L diyelim. K'ya hani ilerletebiliyor muyuz? Hayır. L'yi ilerletelim şöyle. Buradan da L olsun. O zaman bakın şimdi mesela şuradaki 4 ohm ne yaptı? Kısa devre oldu. Sonrasında arkadaşlar burada ne yapacaktır? 4 ohmlar birbirlerine paralel yaptı. KL arasında yaptı. Ondan sonra üreteçte 16 volt yaptı diyeceğiz. Peki arkadaşlar 4 ohmluk dirençler var. O zaman ne yapar? 4 amperlik akım yapar. 4 amperlik akım yapar. Ondan sonra yani üzerlerinden 4'er amperlik akımlar geçecektir. Peki şimdi burası hani alt taraf kısa devre olduğundan dolayı bu gelen 4 amperlik akım nereden geçer? Buradan geçmeyecek. O zaman ne yapacak? Buradan geçecektir arkadaşlar. Ve 4, 4 burada da hani yani ampermetrenin gösterdiği değer 4 oldu. Ondan sonra da üreteçten çıkan akım da 8 amper olur. Bize ampermetrenin değerini soruyordu. O da 4 olur diyeceğiz. İç direnci önemsiz üreteçlerle kurulu devrede diyor ampermetrenin gösterdiği değer kaç amperdir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi burada ana kola seri bağlı olan 2 ohmluk direnç var. Sonrasında arkadaşlar 4 ve 2 de bunlar birbirlerine paralel bağlanmış. Şimdi 20 voltta bizim üreticimiz var. O zaman şunu söyleyebiliriz arkadaşlarım. Burada 4 ve 2 birbirlerine paralel bağlıya çarpımları ve toplamlarından çarpımları 8, çarpımları 8, toplamları da 6. Yani 4 bölü 3'lük bir burada direncimiz var. 4 bölü 3 var. Ekstra buradan da 2 gelecek arkadaşlar. O zaman eşdeğer direncimizin toplamı arkadaşlar ne yapar? 10 bölü 3 yapar diyeceğiz. Şimdi 10 bölü 3 eşdeğer direnç yaptı. Ana kolda olduğundan dolayı ampermetrede o zaman arkadaşlar V eşittir I çarpı R muhabbetine göre V'miz kaçtır? 20. 20 voltluk bir üreteç var. Direnç 10 bölü 3'tü arkadaşlar. Akımı da bu şekilde bulacağız. Akım da buradan arkadaşlarım kaç yapar? Buradaki 3 gitmesi için 3, 20 de olabilmesi için de 2 olacak. Yani I eşittir 3 çarpı 2'den 6 amperlik akım geçmek durumundadır diye söyleyeceğiz. Reostolu sorular. Diyor ki arkadaşlar reosto sürgüsü ok yönünde hareket ettiriliyor. KL lambaların birim zamanda yaydığı enerjiler nasıl değişir diye sormuş. Şimdi birim zamanda yaydığı enerji demek ne demek arkadaşlar? Bakın Enerji bölü zaman demektir. Yani güç demek. Yani parlaklığını soruyor aslında arkadaşlar. Şimdi şöyle bir baktığımızda reostalı sorularda şunu uygulayın. Mesela ilk durumda reosta şu kadar uzunlukta. Ondan sonra ok yönünde çekildiği zaman kısalıyor. O zaman arkadaşlar ilk başta mesela diğerleri zaten hani özdeş diye diyebilirsiniz. RR diyebilirsiniz. Şimdi reostanın ilk durumunda 2R olsun. İkinci durumda da R kadar olsun. Şimdi o zaman arkadaşlar şunu konuşalım. Buradaki hemen eşdeğer direnci ilk durumda bulalım. 2R ve R birbirlerine paralel bağlı. Şuradaki 2R ve buradaki R. Burada çarpımları ve toplamlarından 2 bölü 3 yapar. Artı 1 de oradan geldi. Ne yapacaktır? 5 bölü 3'lük bir eşdeğer direnç yapacak. 5 bölü 3 R oldu. Ondan sonra akım da o zaman ilk akımımızda 3 bölü 5 I olsun. Niye? V eşittir I çarpı R'yi bulabilmek için. Tamam mı? Veya EMK eşittir I çarpı R. Şimdi ana koldan geçen akım burada 3 bölü 5 I oldu. Ondan sonra KL'nin birim zamanda yaydığı enerjiler, yani parlaklık I kare çarpı R'dir. Hani bu genel formülü kullanabiliriz. O zaman 3 bölü 5 I varsa buradan arkadaşlar hani 2R ve R birbirlerine paralel bağlı olduğundan dolayı üzerlerinden geçen akımla çarptığımızda potansiyeller eşit olmak durumunda. O zaman burası 1 bölü 5 i, buradan da 2 bölü 5 i geçecektir diye söyleyebiliriz. Çünkü çarptığımızda aynı değeri verecek. O zaman K'nın parlaklığı üzerinden geçen 2 bölü 5 i'nin hani akımına bağlı. O zaman bunu da hani işleme katarsak 4 bölü 25 i kare R yapıyor. Şöyle yazayım. 4 bölü 25 i kare R. Bu ilk durumda. L'ye baktığımız zaman da 3 bölü 5 geçecektir akım olarak. O zaman bu da 9 bölü 25 i kare R yapar diye söyleyeceğiz. Bu bir. İkincisinde diyor ki reostoyu hani bu şekilde çektiğimizde, şimdi şuraları sileyim. Şimdi ikinci durumda arkadaşlar 2R'den R'ye düşecek buradaki direnç değeri. O zaman R ne yapar? Burada R bölü 2 yapar. Ekstra da R olacak. Yani 3 bölü 2 R'lik bir eşdeğer direncimiz var. Akım da 2 bölü 3 I kadar olacaktır diyeceğiz. Peki bundan sonra ne yapabiliriz? 2 bölü 3 I akımı geliyor. O zaman 2 bölü 3 I akımı geliyorsa buradan 1 bölü 3 1 bölü 3 olarak geçecektir. O zaman ikinci durumda 1 bölü 3'ün karesinden 1 bölü 9 I kare çarpı R. Ondan sonra diğerinde de arkadaşlar 2 bölü 3'ün karesinden 4 bölü 9 I kare çarpı R şeklinde olacak. Şimdi artıp azaldığını nasıl buluyoruz? Şimdi bir tarafta 25, bir tarafta 9 var. Hani burada 4 bölü 25, ondan sonra 1 bölü 9. Burayı 9 ile çarpıyorsunuz. Burayı da 25 ile çarpıyorsunuz. Alt taraflar 25 çarpı 9 oluyor ikisinde de. O zaman da arkadaşlar ne yapar? 9 4 36, 25 çarpı 1 25. O zaman arkadaşlar ikinci durumda K lambası azalmış diyebiliriz. Diğerine baktığımızda 9 bölü 25'e 4 bölü 9 olarak vermiş. Yani bu taraf 81 iken bu tarafta arkadaşlar 25 çarpı 4'ten 100 olacak. O zaman yani ikinci durumda arkadaşlar artmış diyebiliriz. Azalır, artar. Yani cevabımız D şıkkı diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar hani bunun çözüm yolları var evet, ama hani burada böyle yaptığınızda arkadaşlar en net, en garanti çözüm yolunu bulabilirsiniz. Hani böyle hocam uzun olmadı mı? Evet, anlatırken uzun olabilir ama hani çözerken buna alıştığınızda arkadaşlar hani rahat edebilirsiniz diyebiliriz.
Şekildeki devre parçasında ideal voltmetrenin gösterdiği değerleri V1, V2'dir diyor. Bunların oranı nedir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi burada baktığımız zaman arkadaşlar mesela buraya K demiş. K diyelim biz de. K diyelim, K diyelim, K olsun. Ondan sonra başka mesela şuraya L diyor. L ilerleyemiyor arkadaşlar. Burası M olsun, M olsun, M olsun, M olsun. Peki. Şimdi arkadaşlar devre nerede? K'da başladı, L'de bitti. Arada da M harfi var. KM arasında bir kere voltmetre var. KM arasında 4 var. KM arasında 6 var ve ML arasında da 4 var diyebiliriz. Peki KM arasındaki volt V1'e ait. Ondan sonra KL arasındaki yani şurası da V2'ye ait diyebiliriz. Şimdi burada arkadaşlar bir kere cevaplardan hani şöyle gidelim. Hani evet hani sonucunu sayısı olarak bulacağız ama hani burada V1 V2'den küçüktür. Yani oranımız arkadaşlar 3 bölü 2 olmaz. 1 olmaz. 3 bölü 4 olabilir. 2 bölü 5 ve 3 bölü 8 olabilir. Böyle şıkları hani biraz eledik. Sonrasında arkadaşlar şöyle bir baktığımızda akım yollarsak eğer sisteme 4 ve 6'nın mesela ekoku 12 ya. Şuradan 3 yollayayım. Şuradan da 2 yollayayım. Yani totalde 5 amperlik akım geçsin. Buradan da hani bu 5 ilerlesin. O zaman 3 çarpı 4 12. O zaman buranın potansiyeli 12 volt. Yani V1'e 12 diyebilirsiniz. Ondan sonra da 12 burası oldu. 5 çarpı 4'ten de burası da 20 oldu arkadaşlar. O zaman da burası yani totalde V2 voltmetresini gösterdiği 12 artı 20'den de 32 yapar. Yani 12 bölü 32 yaptı. Bu da 6 bölü 16 3 bölü 8 yapar diyeceğiz. Cevabımız E şıkkı. Şekildeki devre parçasında ideal ampermetrenin gösterdiği değerler A1 A2'dir diyor. Bunların oranı nedir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlarım hemen biz işlem yaparsak, akım yollarsak bu 15, 10 ve 5 birbirine paralel olduğundan dolayı ekok hani muhabbetine gireceğim. Niye? V eşittir I çarpı R aynı olacak. Doğru mu? O zaman burada 15, 10 ve 5'in ortak katı 30 desek mesela şuradan 2 amper akım geçse, şuradan 3 amper akım geçse, buradan da 6 amper akım geçecek. Sonra 5 ve 6 arkadaşlar şimdi total kaç? 9, 11. 11 akım var. 5'e 6 ise buradan o zaman 6, buradan da 5 akım geçecektir diyeceğiz. Sonra şimdi bakalım arkadaşlar burada 2 ve 3 geliyor. Ondan sonra burada da 6 olmuş. Şimdi bunu nasıl yapacağız? 6 da aşağıdan geliyor arkadaşlar. 6 buradan gelirken arkadaşlarım 5'i bu tarafa gidecek, 1'i de yukarıya gidecek. Yani A2 üzerinden yukarıya doğru 1 amperlik akım gidecek. Ondan sonra 3 buradan geliyor, 2 buradan geliyor. Bu 3 geliyor buraya. 1 de geliyor buraya. 4 oldu. Ondan sonra bu 3, 4 geliyor. Yukarıdan da 2 geliyor arkadaşlar. Bunlar burada birleşti ve 6 oldu. Yani A1 ampermetresi üzerinden geçen de arkadaşlar 3 ve 1'den 4 olacaktır. O zaman 4 bölü 1'den de 4 yapar diye söyleyebiliriz.
Şekildeki devre parçasında 18 ohmluk direnç üzerinden 1 amperlik akım geçiyor diyor. Tamam, buradan 1 amperlik akım geçmiş. O zaman buradaki V eşittir I çarpı R'leri yani potansiyelleri eşitleyeceğiz. O zaman buradan arkadaşlar 3 amperlik akım geçecek. Buradan da 3 amperlik akım geçecek. Totalde arkadaşlar 7 amperlik akım geçiyor. O zaman bunlar toplandı, 7 amper oldu. 3 ohm üzerinden 4 amperlik akım geçiyor. Buradan da 3 amperlik akım geçiyor. O zaman voltmetrenin gösterdiği değerde 4 çarpı 3'ten 12 volt olacaktır diye söyleyebiliriz. İç direnci önemsiz üreteçle kurulmuş şekildeki devrede ideal ampermetrenin gösterdiği değerler sırasıyla A1 ve A2'dir diyor. Bunların oranı nedir diye sormuş. Şimdi bu dirençler ve üreteç hep birbirlerine paralel. O zaman arkadaşlar mesela bizim volt değerimiz 30 volt olacak. O zaman buradan geçen akım 2 amper, buradan geçen akım 5 amper, buradan da geçen akım 3 amper olacaktır. Çünkü niye? Akımla direnci çarparak 30'a eşitleyeceğiz arkadaşlar. Peki o zaman bu ana koldan çıkan akım 10 amper olacaktır. Bu 10 amperlik akım geliyor buradan. Sonra 3'ü bu tarafa, 5'i ve 2'si gidiyor. O zaman buradan geçen akım 2 amper. Yine 5, yine 3. Buradan aşağıya doğru gelen yani I1 yani A1 ampermetresinde gösterilen değer de 2 amper olacak. 2 bölü 10'dan 1 bölü 5 yapar diyeceğiz. Dayanabileceği maksimum elektrik gücü 2000 watt olan bir elektrikli ısıtıcının akım ve gerilim arasındaki ilişkiyi gösteren tablo şekildeki gibidir diyor. Buna göre ısıtıcının dayanabileceği en yüksek gerilimin değeri aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi gerilim akım grafiğini vermiş. Şimdi V'yi vermiş, I'yi vermiş. V bölü I desek yani eğimini alsak arkadaşlar direnci bulacağız. O zaman 25 bölü 5'ten mesela buranın direnci, bu ısıtıcının direnci 5 ohm'dur diyebiliriz. Peki diyor ki güç diyor 2000 watt olacak diyor maksimum. P eşittir güç potansiyel çarpı akımdır. Ondan sonra veya ne dersiniz arkadaşlar? Mesela direnci biliyoruz biz. Direnci biliyorsak o zaman direnç ve neyden gitmişiz? Neyi soruyor bize? Gerilim değerine. Potansiyel değerine bakarsak I eşittir V bölü R'dir ya. O zaman V kare bölü R yazabiliriz. Şimdi gücümüz 2000 watt'tı. Ondan sonra V karesini yazacağım. R'si de 5'ti. O zaman 5'i de diğer tarafa attığımızda arkadaşlar 10.000 yapacak. 10.000 V karedir. O zaman V'nin kendisi de yani gerilimde 100 volt olacak diyeceğiz. Şekildeki devre parçasında R1 direncinin gücü 125 watt'tır diyor. Şimdi yine aynı muhabbetler yapalım arkadaşlar. KL uçları arasındaki potansiyel fark kaçtır diyor. Şimdi buradaki olay nedir? Güç eşittir. Mesela potansiyelin karesi bölü direnç. Yani bu da nereden geliyor? Hani demin de yaptığımız gibi V çarpı i'dir. I yerine V bölü R yazarsam V kare bölü R yapacaktır. Peki. Şimdi diyor ki R1'in gücü 125 watt'tır diyor. Şimdi 125 watt eşittir diyeceğiz arkadaşlar. O zaman V kare bölü 5'ten 5'i diğer tarafa attığımızda o zaman da arkadaşlar V karesi 125 çarpı 5 yapar. V'nin kendisi de 25 yapacaktır diyeceğiz. Peki 25 ise o zaman burada 5 amperlik akım geçiyor ve bu 5 amperlik akım ilerliyor. O zaman arkadaşlar burada 25 voltluk bir değer var, gerilim var. 5 çarpı 10'dan da buradan da 50 voltluk bir değer var diyeceğiz. 25 ve 50'nin toplamı da arkadaşlar o zaman totalde bize potansiyel farkı verecek. O da 75 olur diyeceğiz. Evet arkadaşlar, sorular bu şekildeydi. İnşallah faydalı olabilmişimdir. Sorular gelmeye devam edecek. Bundan önceki ve bundan sonraki sorularda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.